Anne, ya baksana. Ya elbiseyi çok beğendim. Ama İstanbul'daki butiklerde yok. Ya Milano Moda Haftası'nda çekilmiş. Son trend yani. Bir tek bende olacak.
Kızım bu öyle sipariş edilmez ki. Gidip almak lazım.
Balo elbisesi almak için İtalya'ya mı gideceksiniz?
Ya yok babacığım. Ya sakinleş. Ya ben bizim terziye havale edeceğim. O aynısını diker zaten. Ya kumaş biraz pahalı ama sorun olmaz değil mi anne?
Yok canım, hallederiz.
Ya anne, ya aslında bir şey daha istiyorum. Ya şimdi balo ya bu özel gece. Limuzin kiralasam.
Çok iyi düşünmüşsün. Çok hoş olur. E, Serkan'la beraber arkadaşlarınızı evlerinden alırsınız.
Cemre orada kuru simit yesin. Biz kızın parasıyla.
Cemre'nin parası mı var?
Ha, yok canım. Babanın dili sürçtü de ondan. Yoksa olur mu öyle şey? İşte Cemre için üzülüyor. Ee, biz de böylece bir elbise alır, Cemre'ye yollarız. Senin de işin rahat eder hem. Serkan, tatlı. Ailecek sohbet ediyoruz. Gelsene. Yüzünü görmüş oluruz böylece.
Ne konuşacağız anne ya? Anasız babasız hayat mücadelesi veren kızlara daha ne kadar kötülük yapacağını mı? Boş versene. Konu hep aynı yere geliyor zaten.
Çocuk haklı. Bizler kötü insanlarız.
Anne babam sarhoş mu?
Hadi kızım, al sen şunu odana çık hadi canım. Yeter artık, bırak şunu.
Yok Nazan, içeceğim. Sızana kadar içeceğim.
Kendine gel Tevfik. Ay yeni yetme ergenler gibi davranıyorsun.
Uyuyamıyorum, anlamıyor musun? Yetim hakkı yiyoruz. Bu çok ağrıma gidiyor.
Ya biz ne konuştuk seninle? Ha? Bu kız on sekiz yaşına geldiğinde biz bu parayı ona vereceğiz demedik mi? Ne kaldı şunun şurasında?
Vicdanını böyle mi rahatlatıyorsun?
Ha pardon. Unutmuşum. Senin vicdanın yoktu değil mi?
Şimdi tek suçlu ben oldum, değil mi? Sana bir şey diyeyim mi Tevfik? O parayı duyar duymaz senin de ağzının suları aktı. Yalan mı? Kendine yeni bir ofis bakmaya başlamadın mı?
Haklısın. Ben de adi bir adamım. Ama ikimiz de rezil, vicdansız yaratıklarız.